Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta kostüm alacağım. Hangi kostüm alayım? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben Mandy'nin kostümünü almayı düşünüyorum. Piper'ın bir de. <clears throat> Başka burada güzel kostüm var mı? Yok galiba. Nita'nın almıştım zaten. Şu 300 elmas. Ya bu da çok pahalı be. 300 elmas çok pahalı ya. Supercell biraz indirim yap. Biraz oyunculara düşün. Supercell niye böyle yapıyorsun Supercell? Biraz <laughs> oyuncuları düşünsene.
See ya!
Aa, bu arada Max'in bacağı çıktı, gördünüz mü? Bacağı çıktı az önce.
Max to the max!
Bak gene aynısını yapacağım. Şu.
Free energy!
Bak tam atlarken yapacağım bak.
Free energy!
Ah be, olmadı.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Olmadı. Bu sefer olmadı. He, olmadı. Bu arada Byron'ın yeni kostümü geldi.
Pathetic.
Byron sahilde kostümü 13 gün 23 saat sonra mücevherle alınabilecek hale gelecek. 1000 mücevher olacak. Bir de yapışkan Not Squeak kostümü çıkmıştı. Bu da çok tatlı ya. Squeak'in en güzel kostümü. Bir de hayalet Squeak kostümü güzel. Zeki Squeak de var ama pek güzel değil o ya.
Let the destruction begin.
Yapımcı Buzz da efsane.
I thirst for aid.
Yapımcı Buzz. Aslında yönetmen Buzz'dı ismi. İsmini değiştirmişler, yapımcı yapmışlar.
That's so awesome.
Bu kostümlerden hangisini alsam ya? Kara Şövalye Draco kostümü geldi. Neyse şuradan bir oyun oynayayım.
Şuradan bir oyun oynayayım. Dediğim gibi şey yaparım. Hangi kostümü alacağım hakkında şey yaparım. Sıralama yaparım YouTube'da. Siz de ona göre
Metal Warriors.
şey yaparsınız.
I don't wanna play no more. Time to
Bana öneri olarak şey yaparsınız. Sunarsınız. Yani bana önerirsiniz. İşte şunu al. İşte Mandy'ninkini al. İşte şey. Mücevherle alınabilecek kostümleri bana söylersiniz. Ben de zaten şey yaparım. Ona göre kostümleri sıralarım. Siz de seçersiniz. Yalnız Draco'nun bu 5 saniye kalkanı efsane. Madem öldürüyorsun niye dans ediyorsun abi? Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga geçiyor herhalde. Dalga geçiyor oraya. <laughs> Dermişim neyse. Godlife videomu da beğeniyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Bir de abonelikten çıkmayın dediğim gibi. Abone olun ama abonelikten çıkmayın. Ki daha çok yeni içeriklerimi görürsünüz. Yani görebilirsiniz.
You need a nerf.
Ya Albayrak beni yok edeceğini mi sanıyorsun? Karşında Draco var, Draco. Metal müziğin kralı var. Sende kalkan varsa melodi bizde de var. Sıkıntı yok yani. Hadi Draco. Metal müziğin kralı sensin.
Silenci!
Oha, bu nereden çıktı? Öz. Hoş. Hoş. Bip. Siz boş verin orayı. Hoş. Oo, bunlar birbirine girecek. Ben karışmıyorum. Yiyin birbirinizi. Alın elinize patlamış mısırı yiyin. <laughs> Patlamış mısırınızı alın yiyin. Hem de ben de bunları izlemiş olurum. Kim kimi yeniyor? Bu bunu yeniyor. Oley. Taktı ya Melody. Melody. Aşık mısın Melody?
Fail.
Neyse. Bu arada şey güzel olmuş. Oyun içi grafiği efsane olmuş. Mavi. Yaz geldiği için yaz şeyi olması efsane olmuş. Görüntüsü. Bu Pearl benimle uğraşacak. Bakın. Şimdi iyi izleyin. Bu Pearl benimle uğraşmazsa bir şey demiyorum. Aa, uğraşmadı. İlginç. Hadi Draco hadi. Oyalanma. Rakipler gelirse yanarız. Wow wow wow, sakin ol.
Remains unbroken.
Sakin ol şampiyon. Şampiyon sakin ol. Hadi be. Ya bu ne ya? Bu ne saçma bir şey ya. Bu arada hiç kazanamadım. Kazandım. Aa. Melody'nin böyle rozeti var mıydı ya? Bir de bir rozet daha vardı. O hangi karaktere çıkmıştı ya? Otis'e çıkmıştı herhalde o. Otis nerede? Otis. Otis nerede ha? Otis yok. Otis. Otis nerede ya? Otis nerede? Otis'i göremiyorum. Otis. Allah Allah, yok. Neyse şuradan bir yerden bulurum ben. Otis yok ya. Otis. Otis neredesin Otis? Gören var mı? Gören varsa yoruma yazın. Otis'i göremiyorum ya. Otis yok. Heh, burada. Allah Allah. Otis neredeydi ya? Buralarda yok.
Ya Allah cezanı vermesin. Ortada duruyormuş ya. Bir karaktere çıkmıştı ama hangisiydi şu an hatırlayamadım şu an.
Remember, peeps, no real awesomeness.
Bir karaktere çıkmıştı Rozet.
What will it be?
Chester'dı galiba.
<laughs> Doing it for the lulz.
Gerçi bu vardı. He, Colette'e çıkmıştı. Colette.
You can't get away from me! Ever!
Şu alkış rozeti çıkmıştı. Ya Colette güzel ya. Kostümü güzel. Keşke daha güzel kostümleri gelse Colette'e özel. Mesela Colette'e özel yaz kostümü gelse efsane olur. Mesela şu ayakkabı yerine parmak arası terlik olurdu. Mesela kafasında bir şapka ya da gözlük olabilirdi. Bunlar olsa süper olur aslında Colette için. Dediğim gibi açıklama kısmına şey yaparım. Yani sıralama bölümünde ben kostümleri, mücevherle alınan kostümleri sıralarım. Oradan siz de bana önerebilirsiniz. İşte 1, 2, 3, 4 diye sıralarım. Adlarını yazarım. Siz de ona göre şey yaparsınız. En çok onu seçersiniz. Bana da bunu al, şunu al falan dersiniz. Ben de onu almaya çalışırım. Onda videosunu çekerim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abonelikten çıkmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı <laughs> unutmayın. Bildirim ziliniz kapalıysa tümü yapmayı unutmayın. Ve bol bol beğeni atın ki ben de video atmaya çalışayım. Daha yeni videolar. Mesela bu videoya bugün 3000 beğeni gelirse <laughs> 3000 Google Asistan'la video yapmaya çalışacağım. Yani Google Asistan'la videom olacak. Onu da söyleyeyim.
Yani beğeni atmayı unutmayın. Ki ben de Google Asistan'la video yapayım. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir de videomu izlemeyi unutmayın. Paylaşmayı da paylaşabilirsiniz de. Daha çok arkadaşlarınız önerebilirsiniz. Bir de işte bu. Dediğim gibi ne kadar çok izlenme olursa o kadar çok beğeni gelir. Beğeni gelirse de yeni videoları atmaya daha çok yeni video gelir. Bir de abone olun daha çok. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Dediğim gibi <laughs> God Life'da dediğim gibi büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Ve sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.